Arkadaşlar hoş geldiniz. MuratKurt ben, Accounts Assist'ten. Şimdi bu iki, üçüncü videomuz oldu. Konular birbirine çok bağlantılı olduğu için ben de böyle e, çok ara vermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar Brexit'ten sonra ne oldu? Oraya geldik demiştik. Şimdi Brexit'ten sonra yani bir Ocak iki bin yirmi birden sonra ekranı yazıyorum. Brexit oldu. Avrupa Birliği'ne çok girmeyeceğim. Avrupa Birliği ile ilgili de bu konular e, bilgimiz dahilinde bazı şeyleri biliyoruz e, az çok. Oraya girmeyeceğim. İngiltere'ye sadece odaklanıyorum. Bu Online Marketplace Rule'dan bahsetmiştik arkadaşlar önceki videoda. E, online Marketplace Place ne biliyor musunuz? E, online satış yapanlar için mesela Türkiye'den olsun, Fransa'dan olsun artık İngiltere kendine e, has bir ülke. Kuzey İrlanda'yı katmıyoruz. Kuzey İrlanda önceki videoda dediğim gibi ürün satışlarında Avrupa Birliği'nin içinde. Kuzey İrlanda ile ilgili belki ayrı bir video çekeriz. Orası ayrı bir konu. Ee, İngiltere, Kuzey İrlanda dışındaki İngiltere, e, yani Galler, İskoçya, e, İngiltere. Şimdi Online Marketplace Rule'da şöyle bir kural geldi arkadaşlar Brexit'ten sonra. yüz otuz beş pound kuralı. Yine içim rahat etmeyecek. Avrupa'da bu yüz elli euro. Şimdi ben şuraya İngiltere'deki bir arkadaşı çizelim. Arada denizleri, karaları koyduk. Siz de Türkiye'desiniz. Ee, İngiltere'ye satış yapıyorsunuz. Türkiye'deki kişi olabilir, şirket olabilir. Ekranda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu satış eğer yüz otuz beş pound ve altında ise siz no V A T, no duty. Eğer sattığınız İngiltere'ye daha doğrusu gönderdiğiniz consignment yani paket, paketteki toplam değer, şu kalemi gönderdiniz elli sterlin diyelim. Bu gümrükten geçerken Türkiye'den veya Amerika'dan veya Fransa'dan aynı şeyler geçerli. Siz bunu gümrükten geçirirken yüz otuz beş pound ve altında ise V A T ödemiyorsunuz, K D V ödemiyorsunuz, gümrük vergisi yani duty ödemiyorsunuz. yüz otuz beş pound'un üzerine çıkarsa ürün, yani şu kalem elli pound ama yüz tane e, ürün gönderdiğiniz zaman bu kanun geçerli değil. Tek ürünler veya bir consignment, bir paket, paletten bahsetmiyorum. Palet de olabilir. Hani bir palet yüz otuz beş pound'dan düşükse fiyatı olabilir.
Consignment dediğimiz o posta geçiyor, kutu geçiyor ya. O onun değeri, yani oradaki ürünün değeri, içindeki malzemeler. Bir tane bu geçerse elli pound, sıkıntı yok. İki tane olursa yüz pound olur, sıkıntı yok. Ama üç tane birlikte geçerse bu kalem yüz elli olur, olmuyor. Onda ayrı bir V A T kanunu var. Şimdi bu yüz otuz beş pound kanunu diyelim biz buna. E, V A T ve gümrük vergisi ödemiyorsunuz. Zaten bu online satışlardaki aha ben gümrük ödemiyorum, V A T ödemiyorum. E, öyle gönderenler var çünkü tek tek. E, herhalde orada bir şey dönüyor. Biz bu işi yırttık gibi diyenler öyle değil arkadaşlar. Kanun, kanundan dolayı ödemiyorsunuz. Yalnız point of sales dediğimiz bir şey var. Yani e, satış noktası. Önceki videoda anlatmıştım o Fransa örneğinden. Satış noktası İngiltere ne zaman oluyor biliyor musunuz? Sizin e, Amazon'dan ürünü sattığınız zaman. Yani bu ürün geçerken yüz otuz beş pound ve düşük ürünler geçerken K D V ve gümrük vergisi ödemediniz. Ürün satıldığı an Amazon'dan e, K D V ödemeniz lazım. V A T ödemeniz lazım. Şirket kursanız da İngiltere'de ödemeniz lazım. Türkiye'de yaşasanız da ödemeniz lazım. Daha önce dediğim gibi ben o ilk videonun arkasındayım hala. Söylediklerimin arkasındayım yine. Bu değişmedi arkadaşlar. E, değişmeyecek de kolay kolay. İngiltere'de şirket kurup Türkiye'de yaşayan arkadaşlar satışlardan dolayı V A T ödemek zorunda. Non-established taxable person oldukları için. Şimdi e, bunu şöyle anlatacağım size. E, biraz teyit etmek için. yüz otuz beşi anladınız değil mi? Yani bu Fulfillment House'da olsa aynı, Amazon'da olsa aynı. Şimdi e, bir de şunu siz daha çok duyacaksınız bugünden, bugünlerden itibaren. Fulfillment House'lar genelde Amazon gibi yapmıyor. Siz V A T kayıtlı olmaz iseniz, İngiltere'de K D V kayıtlı yaptırmadığınız için size çoğu hayır diyecek. İşi bilenler, hassas olanlar, kanunlara dikkat edenler, özellikle vergi kanunlarına dikkat edenler, İngiltere Devleti ile Maliye Bakanlığı'na sorumluluk, e, sorun yaşamamak için size hayır diyecekler. Evet diyenlerle çalışanlar da o sorumluluğu alacaklar. Hem sizin için büyük bir sorumluluk hem onlar için ayrı büyük bir sorumluluk olacak. Türkiye'deki bir firma İngiltere'de satış yapacak. İngiltere'de şirket kurmadan, siz Türkiye'de oturuyorsunuz İstanbul'da. Türkiye'de e, online satış firmanız var. İngiltere'ye satış yapıyorsunuz. Şimdi bu ürünü İngiltere'ye gö- gönderdiğinizde bu e, Incoterms'lar var. Yani International e, Commercial e, terimler var. D, D D P var, D A P var, Ex-Work var. Ben bunları biliyorum arkadaşlar. E, <clears throat> Türkiye bunları bu işi yapanlar da bilir. Hatta şuraya yazalım. Türkiye'den bu satışı yapan Türk firması D D P Duty Delivery Paid. D D P yaptı diyelim. İngiltere'ye. İngiltere'deki kişiye. D D P ne demek biliyor musun? Adrese teslim. Şimdi adrese teslim yaparsa Türkiye'deki firma, gümrükte İngiltere firması, İngiltere e, firması diyorum affedersiniz, devleti, hükümeti, gümrük birliği, gümrük çalışanları, Maliye Bakanlığı'nın çalışanları size diyecekler ki V A T kaydınızı yaptırmanız lazım. Bu belki bir iki, iki, bir iki üründe, üç üründe olmuyor ama daha sonra oluyor. D D P yaparsanız adres teslim, V A T kaydı yaptırıyorsunuz. Şimdi Türkiye'deki oturan bir insan Türkiye'deki firması üzerinden V A T'ye kayıt yaptırıyor, yaptırmak zorunda kalıyor İngiltere'ye direkt satış yaptığı için. Bu aynı kişi İngiltere'de şirket kurduğu zaman aynı işlemi yapacak ya. Bu ürünü Aradepo'ya da çekse aynı, direkt Amazon'a da gönderse aynı. Bir değişiklik yok arkadaşlar. İngiltere'de şirket kurup bu ürünü İngiltere şirketi üzerinden Türkiye'den aldırsa da bir şey değişmiyor. Türkiye'deki şirketi üzerinden İngiltere'ye bu ürünü gönderse de değişmiyor. Dropshipping yapıp Amerika'dan veya Çin'den ürünü aldığı yere benim İngiltere'deki müşterime bunu gönderir misiniz derse de değişmiyor. Ee, N, N E T P yani Non-Established Taxable Person olduğu için yine V A T ödemesi gerekiyor. Zaten orada V A T ödemezse hani siz şöyle düşünmemelisiniz. Ben Türkiye firmamdan satış yaparken V A T ödüyorum. Oh ne güzel. İngiltere'de firma kur, bundan kurtul. Böyle bir şey yok. İngiltere'de hemen bir sanal ofiste firma kurmak bundan sizi kurtarmıyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında size bir sonraki videoda birazcık daha farklı bilgiler vermek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.